Bu sıradan bir takviye değil, tablet formundaki steroidler arasında zirveye oynayan en güçlülerden biri. Peki tamam, çok güçlü dedik de nedir bu anapolon? Kimliği ne? Atletizm dünyasında nerelerde karşımıza çıkıyor? Şimdi biraz daha derine inelim.
Tanımı aslında oldukça basit ve net. Anapolon, ağız yoluyla alınan yani oral bir steroid. Temel amacı ne derseniz, çok hızlı ve gözle görülür şekilde kütle ve güç artışı sağlamak. Bütün olayı bu.
Genelde powerlifting gibi yani saf gücün konuştuğu sporlarda adını duysak da kaynaklarımıza göre vücut geliştirme camiasında da kullanımı hiç de az değil. Bu da bize gösteriyor ki hem ham güç arayanlar hem de hacim kazanmak isteyen sporcuların radarına fena halde girmiş durumda.
Ve işte geldik meselenin en can alıcı noktasına. Anapolon'un size sunduğu o inanılmaz güç ile bunun karşısında ödemeniz gereken o ciddi bedel arasındaki hassas denge. Bu tam bir takas aslında.
Kullanıcıların karşılaşacağı ilk ve en belirgin etki bu. Vücutta ciddi miktarda su tutulmaya başlanıyor. Bu da ne demek? Tartıdaki rakamların hızla yukarı fırlaması demek. Bazıları için bu hacim kazanımının bir parçası olarak görülüyor.
Ama işte o vaat edilen gücün ve hacmin hemen arkasında en büyük tehlike bekliyor. Kazanç ve tehlike arasındaki o keskin ayrım tam da burada. Anapolon, karaciğer için son derece toksik, yani zehirleyici bir etkiye sahip. Bu işin şakası olmayan kısmı.
Peki bu risk ne kadar büyük? Yani yüksek toksite derken neyi kastediyoruz? Bunu daha net anlamak için gelin Anapolon'u sahnede yine sıkça gördüğümüz bir başka güçlü oyuncuyla Danabol'la bir karşılaştıralım.
İşte bütün hikaye aslında bu karşılaştırmada gizli. Rakamlar çok net konuşuyor. Anapolon, Danabol'den anabolik etki yani kas yapıcı etki olarak tam 5 kat daha güçlü. Ama madalyonun bir de öbür yüzü var. Yan etkileri de tam 5 kat daha güçlü. Yani ne kadar güç, o kadar risk. Bu bir denklem, tesadüf değil.
Peki bu kadar güçlü ve aynı zamanda bu kadar riskli bir denklemi kimler göze almalı? Kaynaklar bu konuda kime işaret ediyor? Şimdi odağımızı bu maddenin hedeflendiği o çok dar kitleye çevirelim. Ve işte belki de tüm bu anlattıklarımızın en net özeti, en keskin uyarısı bu. Bu bir tavsiye falan değil. Kaynağın altını defalarca çizdiği kesin bir kural. Eğer profesyonel bir yarışmacı değilseniz Anapolon'dan uzak durmalısınız. Bu kadar net.
Son olarak işin pratik kısmına yani kullanıma gelelim. Kaynaklar bu konuda da esnekliğe zerre kadar yer olmadığını söylüyor. Aksine inanılmaz katı ve sınırları net bir şekilde çizilmiş bir protokol zorunlu.
Protokol iki tane basit ve asla esnetilemeyecek kurala dayanıyor. Birincisi, kullanım süresi 1 ila 4 haftayı kesinlikle geçemez. İkincisi, günlük dozaj en fazla yani maksimum bir tablettir. Bu kuralların bu kadar katı olmasının tek bir amacı var. O bahsettiğimiz büyük riskleri bir nebze olsun kontrol altında tutmaya çalışmak.
Ve sonunda her şey gelip tek bir soruya dayanıyor. Elde edilecek o muazzam güç, karşılığında göze alınan bu devasa riske gerçekten değer mi? İşte bu, her sporcunun başkasından duymadan kendisinin cevaplaması gereken en kritik soru.